Şampiyon Pastacı'ya hoş geldiniz. Bugün Rafet Şef'le beraber San Sebastian Cheesecake yapacağız.
Evet.
Evet. Evet, neler var tanıyalım.
Merhaba.
Malzemelerimizi bir tanıyalım.
San Sebastian Cheesecake'te neler var? Krem peynir, krema, yumurta, şeker, un ve vanilyadan oluşuyor. Bu karışımlarla orijinal San Sebastian Cheesecake yapacağız beraber.
Kaç kişilik bir tariftir bu?
12 kişilik.
12 kişilik cheesecake yapacağız.
Evet.
Hadi başlayalım. Evet şefim, bize bütün detayıyla her şeyi anlat lütfen.
Evet. 40'a 60 yağlı kağıdımızı alıyoruz. Çemberimiz burada. Önce yarıya geliyoruz. Sonra bir daha yarıya. Sonra şu uç kısmına buradan birleştiriyoruz. Bakın şu uç kısmı. Sonra bir daha birleştiriyoruz. Sonra bir daha. Bu uç kısmı, en uç kısmı işaret ve
Ortadan kesiyorsun.
pratik bir
Yuvarlak yap.
yuvarlak. Sonra çemberimizin içine koyuyoruz.
Bu yapışmasın diye yapıyoruz değil mi?
Evet, yağlı kağıdımızdan akmasın, yapışmasın. Çünkü sıvı bir ürün. Çok sıvı. Yaparken de göreceksiniz. Bu cheesecake'in en büyük özelliği sıcak uygulanması. Normalde cheesecake'ler soğuk uygulanır ama bir tek San Sebastian sıcak uygulama yapılır. Bunlarda neler? Krema sıcak uygulanacak. Sıcağa uygun, pişmeye uygun bir krem peynir olması lazım. Pişmeye uygun bir krema olması gerekiyor. Kekimiz hazır. Krem peynirimiz, pişmeye uygun krem peynirimizi mikrodalgada 5 dakika ısıtıyoruz sıvı hale gelene kadar. Evet, krem peynirimiz derecesi bitti. Krem peynirimiz şu anda ısındı. Gayet sıcaklığı el yakıyor. Şu anda krem peynirimiz hazır. Krem peynirimiz ısındı. Hazırda bekliyor. Şekerimiz, unumuz ve de vanilyamız.
Üçünü karıştırıyoruz. Evet, bu hazır. Şimdi makineye girmek için hazır. Sıcak peynirimizi attık. Karışımımızı da içine koyuyoruz. Ve makinede birinci derecede çok yavaş, sadece makinede en yavaş çalışan derecede çalışacak. Ürün kesinlikle kabarmayacak. Bir de çalışacak makinede ürün kesinlikle kabarmayacak. Bunun özelliği o. Ürün kabarmayacak. Bir de çalışacak.
Ne kadar süre çalıştıracağız?
Yaklaşık 10 dakika. Şeker eriyene kadar. Evet, 5 dakika peynirin sıcaklığıyla bakın. Şeker eridi. Kremsi bir yapıyı aldı.
Peki şefim, evde mikseri olmayanlar için nasıl bir uygulama yapacağız?
Evde mikseri olmayanlar aynı şekilde yavaş yavaş elinde çırpma teliyle böyle bir yuvarlak kapta yavaş yavaş 10 dakika, mikser 5 dakikaysa elinde de 10 dakika şeker eriyene kadar, bunun sıcaklığında eriyene kadar, peynire şeker karışana kadar elinde karıştıracaklar. Şimdi kremamızı da mikrodalgaya atıyorum. 5 dakika ısınana kadar. Evet, 5 dakika doldu. Kremamız ısındı. Bakın tütüyor. Kaynar bir kıvama geldi. Kremamızı da boşalttık. Evet ve en son yumurtalarımızı ekliyoruz. Ve 5 dakika yumurtalarla beraber,
6 adet yumurtamız vardı değil mi?
evet, 6 adet yumurtamız var. Şimdi yumurtalarımızı da ekliyoruz. Yavaş yavaş yediriyoruz.
Bitti sanırım şefim.
Evet.
Kıvamına kadar olana kadar devam edecek.
Cheesecake'imiz hazır.
Mesela 2 dakika diyoruz ama kıvamı tam sulanana kadar mı?
Ya burada makine hızlı olduğu için, makine iyi karıştırdığı için biz 2-3 dakika arası diyoruz. Ama yumurta kremayla ve ürünlerle karıştıktan sonra ürünümüz tamam olacaktır. Bakın bu şekilde kıvamı şu anda. Bakın ılık şu anda. Soğuk kesinlikle değil. Kıvamı böyle. Krema kıvamında. Şu an ürünümüz hazır. Fırınımızı 220 derecede ısıtıyoruz. Sıcak fırına 220 derecede 20 dakika ürünümüzü pişiriyoruz ve ürünümüz hazır. 20 dakika süremiz bitti. Cheesecake'imiz hazır. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Evet, cheesecake'imiz çıktı. Bakın deniz dalgası gibi dalgalanıyor. Soğuduktan sonra içinden kremsi bir yapı akacak.
Evet şefim. Çok da güzel görünüyor.
Evet.
Bu soğuyana kadar bekleyecek herhalde 3-4 saat kadar.
Evet. Yaklaşık 3 saat oda sıcaklığında soğuyacak. Ondan sonra servise hazır.
O zaman 3 saat sonra görüşürüz. Rafet şefimizin yaptığı lezzetli cheesecake'imiz hazır.
Evet.
Şimdi sunuma geçeceğiz.
Evet, cheesecake'imiz hazır.
Çok da güzel görünüyor. Evet şefim, eline sağlık. Çok lezzetli görünüyor.
Evet. San Sebastian'ımız hazır.
Evet.
Afiyet olsun.
Tadına bakalım. Tadına bakalım. Bakalım nasıl.
Gerçekten güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir sonraki Şampiyon Pastacı'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.